Gazi Mustafa Kemal Atatürk on dört Ekim bin dokuz yüz yirmi beşte İzmir'de yaptığı konuşmasında Cumhuriyet'in milletin kendi istek ve arzusuyla oluştuğunu söylemişti. Hatta Samsun'dan Sadarete gönderdiği yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihli raporunda millet milli hakimiyet esasını ve Türk milliyetçiliğini kabul etmiştir, bunun için çalışacaktır demek suretiyle milli iradeye dayanarak milletin kaderini çizmişti. Samsun'dan sonra Anadolu'nun içlerine doğru ilerleyerek vilayetlere ve kolordu kumandanlarına gönderdiği meşhur Amasya Genelgesi'nde Türk yurdunun, Türk istiklalinin kurtarılması yolundaki parolayı şu şekilde dile getirmişti. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Gazi Mustafa Kemal Cumhuriyet fikrini ta milli mücadele yıllarına kadar bir sır gibi vicdanında taşımıştı. Erzurum Kongresi'nin toplanmasından önce Mazhar Müfit Kansu'nun ileride kurulmasını düşündüğü hükümet biçiminin ne olacağı sorusuna şu cevabı vermişti. Açıkça söyleyeyim, hükümet biçimi zamanı gelince cumhuriyet olacaktır. İşte beklenen o zaman doksan dokuz yıl önce gelmiş, yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Çankaya Köşkü'nde milletvekilleri ve yakın arkadaşlarının bulunduğu yemek masasında efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyerek kurtuluşunun eseri olan Türkiye Cumhuriyeti'ni kuvveden fiile çıkarmıştı. Cumhuriyet, Türk milletinin bağımsızlık onurudur. Bir başka ihtiba, itiba, ifadeyle Cumhuriyet demokrasinin en gelişmiş halidir. Ve Cumhuriyet milletin üstünde hiçbir otorite veya makam tanımayan, dayandığı esas milli egemenlik olan fazilet demektir. Hüküm milletindir. Hükümet millettir. Türkiye Cumhuriyeti nice fedakarlıkların, nice mücadelelerin, nice kahramanlıkların mecmuudur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu gerçeği şöyle ifade etmişti.
Cumhuriyetimiz öyle zannolduğu gibi zayıf değildir. Cumhuriyet bedava kazanılmış değildir. Bunu elde etmek için kan döktük, her tarafta kırmızı kanımızı akıttık. İcabında müesseselerimizi müdafaa için lazım olanı yapmaya hazırız. Her karış toprağıyla bölünmez bütün olan Türkiye Cumhuriyeti, Edirne'den Kars'a, İzmir'den Hakkari'ye, Sinop'tan Hatay'a, devlete vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkesin hem bir insanımızın ortak idaresidir, iradesidir. Ortak sevdası, ortak değeridir. Cumhuriyet, milli mücadelenin taşlanmış, milli gönüllerde taş, taht kurmuş halidir. Şehit ve gazilerimizin bedelini çok ağır ödediği kahramanlık beratıdır. Türkiye Cumhuriyeti duymasını bilene ses, almasını bilene nefes, gitmesini bilene hedef, sevmesini bilene yürek, savaşmasını bilene ebedi zaferdir. Cumhuriyet'in yüzüncü senesine bir yıl kala Türkiye'nin yükseliş çabası her türlü engellemeye rağmen kararlılıkla devam etmektedir. Cumhur İttifakı vatan ve millet sevdasıyla yedi düvele direnmektedir. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür, istikbali hür Türk milleti devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne toz kondurmama amacındadır. Özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin muharrik ve muhkem vasfıyla Türkiye Cumhuriyeti prangalarını kırmış, kronik sorunlarına neşter vurmuştur. Cumhur ile Cumhuriyet ayrılmamak üzere kucaklaşmıştır. Geçmiş ile gelecek, ülke ile ülkü, tarih ile coğrafya, akıl ile duygu duruş, duruş ile yükseliş birleşmiş, bütünleşmiş, kenetlenmiştir. Devlete hakim olan güç ve yetki kargaşası sonlanmıştır. Onun bunun kirli senaryolarına boyun eğen değil, gerekiyorsa boyun eğdiren, yeri gelirse kafa tutan bir kudret sivrilmiş, bir kuvvet serpilmiştir. Yönetim sistemimizdeki reform Türkiye'nin önünü açmıştır.
Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümüne giden süreçte sistemsel aksaklıklar telafi edilmiş, devlet yönetimindeki zaaflar demokratik vasıtalarla giderilmiştir. Türk milletinin karakterine ve tarihi müktesebatına en uygun idare şekli olan Cumhuriyet, en az bu kadar milletimizin ruh kökünü yansıtan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle iyice güçlenmiş, sağlam ve sağlıklı bir bünyeye kavuşmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin daha mesut, daha muasır, daha müreffeh olmasının önünde hiçbir pürüz kalmamıştır. Öncelikli stratejik hedefimiz Cumhur İttifakı'nın devamı ile birlikte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bütün kurum ve kurallarıyla oturması, devlet ve toplum hayatına kök salarak olgunlaşmasıdır. Güçlendirilmiş parlamenter sistem amaçlayanların ne hallere düştükleri, nasıl bir tenakuz ve tutarsızlığın içine yuvarlandıkları ortadadır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine mesnetsiz eleştiri getirenlerin iddiaları çürük, ithamları güdük, isnatları düşüktür. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş emeli taşıyanlar önce kendilerine çeki düzen vermeli, öncelikle alev alan çatılarını söndürmenin arayışında olmalıdır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi parlamenter sistemle mündemiç kriz damarını kesip atmıştır. Hastalık tedavi edilmiştir. Bu damara bağlananların bununla birlikte eski alışkanlıklardan kurtulamayanların hala birbirlerine nasıl tuzak kurdukları, nasıl taarruz ettikleri malumdur. Tüm çıplaklığıyla bilinmektedir. Kriz severlerin, kavgadan ve kutuplaşmadan beslenenlerin güçlendirilmiş parlamenter sistem arayışları doğal ve normaldir. Çünkü bu tip siyaset anlayışlarının gıdası cepheleşmedir. Kaldı ki Cumhur İttifakı karşısında tutunma ihtimaller olmadığı gibi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine uyum sağlamaları da eşyanın tabiatına bütünüyle aykırıdır. Türk milleti kimin kime hangi yalanları fısıldadığını açıkça görmekte, lazım gelen notlarını sandık vaktinde değerlendirmek üzere almaktadır. Zillete düşenlerin birbirlerini yemeleri, birbirlerini kötüleyip ulu orta ele vermeleri bir siyaset değil, kaotik ve hazin bir çarpıklığın özetidir.
Milletimizin istediği kaos ve kriz değil, refahtır, huzurdur, sükunettir, zenginleşmedir, büyümedir, gelişmedir, güvenliktir, birlik ve beraberliktir. Kulislerin, viziplerin partisi olan ne C H P, terörün yedeği ve teröristlerin siyasi yeleği olan ne de H D P, ne de karanlık bir projeden mütevellit olan İ P, aziz Türk milletine bir gelecek vaat edemeyecek. Aziz Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyet ilelebet yaşayacak, nesilden nesile tanışıp yaşatılacaktır. Bu eser istiklalimizin muhafızı, Türk milletinin geleceğe uzanan varoluş sancağıdır. Sancak inmeyecek, Türkiye Cumhuriyeti incitilmeyecek. Hesap hatası yapanlar dökülen şehit kanlarını unutmasınlar. İhanete yakasını kaptıranlar Türk milletinin muazzam ruhunu hatırlarından çıkarmasınlar. Yerli ve yabancı husumet